Asma tavan. Yüzeye işaretlenmiş kot ölçüsü baz alınarak lazer nüvo veya hortum terazi ile asma tavanın geleceği yükseklik belirlenir ve çırpı ipiyle işaretlenir. Alınan ölçü sonucunda tavan U profili istenen boyda kesilerek 60 cm aralıklarla duvara dübel, pul ve vida yardımıyla montajlanır. Eğer yüzey alçı levhaya denk geliyorsa matkap uçlu vidayla vidalama işlemi yapılır. Tavan U profillerinin montajının ardından karkas sistemini taşıyacak olan askı çubukları tavan C profillerini taşıyacağı için ve tavan C profilleri 90 cm aralıklarla yerleştirileceğinden tavanda geleceği yerler bu ölçüler dikkate alınarak işaretlenir ve delinir. Yerine göre çelik dübel veya plastik dübel kullanılarak askı çubuklarının montajı yapılır. Ardından tavan C profilleri olması gereken boyut ölçülerinde kesilir ve hazırlanır. Askı çubuklarına klipsli askı maşası yerleştirilerek çubuğun fazlalık kısmı kıvrıldıktan sonra klips tavan C profilin içerisine oturacak şekilde yerleşir. Bu arada tali tavan C profillerinin uçları daha önce duvara montajlanmış tavan U profillerinin içine yerleştirilmelidir. Gerekli yükseklik ayarı yapıldıktan sonra ana taşıyıcı tavan C profillerine tali taşıyıcı tavan C profillerinin montajı için yine klipsler kullanılır ve klipslerin uçları kıvrılarak profillerin sabitlenmesi sağlanır. Ardından hassas biçimde karkasın yüzey kontrolü yapılır. Metre yardımıyla aksları ölçülen profilin düzeltilmesi sağlanır ve profillerin birleşme noktaları klipslerle sabitlenir.
Yüzeye montajlanacak olan Aypan alçı plakanın 30 cm aralıklarla matkap uçlu vida kullanılarak vidalanması sonucunda işlemin montaj aşaması tamamlanır. Dikkat edilmesi gereken nokta, yan yana gelen levhalarda şaşırtmalı montaj sistemi uygulanmasıdır. Aypan alçı levhalar monte edildikten sonra yalıtım amaçlı taş yünü yerleştirilir. Daha sonra yapışkanlı derz bandı yardımıyla ek yerleri bantlanır. Derz bandı ve vidaların üzerine uygulanmak üzere iGips derz alçısı hazırlanır. Toz alçı temiz suya sepelenir, alçının suyu çekmesi için 1-2 dakika beklenir ve homojen bir karışım elde etmek için mikser yardımıyla karıştırılır. Elde edilen derz dolgu alçısı derz bandının ve vidaların üzerine uygulanır.